Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Dün sizinle beraber en son yayın attığımda Bitcoin çökmeye devam ediyordu. Hatta en son şuradaydı, şu noktadaydı. Ve bugün, pardon dün akşam size söylemiştim ki buradan dönme ihtimali de var diye söylemiştim. Nitekim öyle oldu ama bu hani henüz tehlikenin geçtiği anlamına gelmiyor. Maalesef halen daha burada çok ciddi bir direncimiz var ve bu direnci kırmamız gerekiyor yukarıya doğru ki hani bir şeyler olabiliyor diyebilelim. Henüz o noktaya gelmedik. Fakat şunu söyleyebilirim ki buradan yine aşağıya salması olasılığı yüksek. Halen daha yüksek. Ama geceliğin özellikle petroldeki bu bakın atlama, size söylemiştim zıplayabilir fiyat diye ki nitekim zıpladı da fiyat. Buradan buraya zıpladı arkadaşlar. Yani yaklaşık 1 puanlık bir farktan bahsediyoruz. Çok büyük bir fark gibi gözükmese de yine de gap'li açması buradaki haberin ne kadar önem değeri taşıdığını anlatabiliyor bize. Yani dünkü İran'ın işte denizlere çöküyor olması haberinden sonra burayı fiyatlamış oldu aslında bir nevi. Fakat sonrasında size de söylemiş olduğum gibi danışıklı dövüşten kaynaklı olarak şu anda zaten ciddi bir değişim olacağını ben beklemiyordum açıkçası. Yani Bitcoin'de bile söylediğim gibi gelse gelse şuraya kadar gelecek, buradan dönecek diyordum. Buraya gelmedi, dönmedi henüz ama bu dediğim gibi buraya gelmeyeceği anlamına hala gelmiyor. Burayı aştıktan sonra, hatta sarı alanı aşıp mavi alana girdikten sonra artık bir şeyler söyleyebiliriz. Evet, yukarıya yönlü gidiyor şeklinde. Fakat şunu söyleyebilirim ki Bitcoin dominasyonunda ciddi bir artış olduktan sonra bugün toparlamaya ve geri çekilmeye başladı. Tekrar bu alanın üzerine doğru geliyor. Muhtemelen hatta ben bu videoyu bitirene kadar gelmiş bile olabilir yukarısına yani. Sonrasında ama tekrardan yukarıya doğru bir hareket yapması da olasılığı yüksek. Yani buradan arkadaşlar bu çok klasiktir. Yani buna bir retest de diyebiliriz. Retest yaptıktan sonra tekrar yukarıya doğru çıkması olasılığı yüksek diye düşünüyorum. Yani aşağı da gidebilir tabii ki. Yani o ihtimali göz ardı etmeyeceğim ama şu anda benim yorumum bu şekilde olacağı yönünde ilerliyor. Çünkü Bitcoin şu anda hızlı bir şekilde kan kazanıyor bir yandan, bir yandan da altcoin'ler toparlamaya başladı. Ama Bitcoin karşısında yine ezici bir şekilde aşağıdalar. Özellikle Ethereum'a baktığınız zaman Ethereum dünkü çöküşünden sonra Bitcoin kadar toparladı diyebilir miyiz bilmiyorum açıkçası. Çünkü Bitcoin çok hızlı bir şekilde dünkü indiği noktadan çok hızlı bir şekilde toparladı ama Ethereum gerçi o da toparlamış. Burası ise eğer yalnız dünkü indiği nokta, yo.
Ha evet, toparlayamamış. Yani Bitcoin kadar hızlı toparlayamıyor tabii ki Ethereum. Her ne kadar şimdi daha yüksek çıkmış gibi gözükse de genel anlamda Bitcoin kadar çıkamamış. Bugün toparlayamamış yani. Ama önümüzdeki süreçte muhtemelen toparlayacaktır. Şeye baktığımız zaman, altına baktığımız zaman ben çok büyük bir zıplama bekliyordum. Yine orta noktaya geliriz. 4000, şey, 3400'leri görürüz diye tahmin ediyordum. Şu an için olmadı ama bu olmayacağı anlamına da gelmiyor. Yani şey gibi, petrol gibi fırlamamış olabilir fiyatı. Ama netice itibariyle şu anda nereye gideceği çok belirli değil açıkçası. Yani burada henüz ne aşağı salıyor ne yukarıya çıkıyor. Bu alandan çıkması gerekiyor. İlk önce sarı alanını aşmamız gerekiyor dediğim gibi. Total 3'e baktığımız zaman Total 3 aşağıya değmedi. Bu bende yine bir tabii ki soru işareti oluşturmadı değil maalesef. Yani aşağıya değmesini ben halen bekliyorum. Ve hani buradan yukarıya çıkabilmesi için ancak aşağıya test etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu aşağıya değecek, ondan sonra yukarıya çıkacak diye düşünüyorum. Halen daha. O yüzden henüz yani o tehlike geçmiş değil bence. Acele etmemekte fayda var. Bitcoin konusunda da Bitcoin daha hızlı toparlayabilir. Altcoin'ler gibi olmayabilir. Bitcoin yükselirken, Bitcoin dominans yükselirken altcoin'lerde düşme görmemiz olasılığı yüksek. Bu da işte dediğim gibi alt noktayı bize tekrar gösterebilir. Buradaki gidişatı önümüzdeki hafta, ya daha doğrusu bu hafta içerisinde epey bir belirlenmiş olacaktır. Ama Fed'in konuşmasından, özellikle Powell'ın konuşmasından ben hiçbir şekilde iyi bir şey çıkabileceğine bir ihtimal dahi vermiyorum şu anda. Yani oradan bir şey çıkmayacaktır biz arkadaşlar. Powell'ı indirmediği sürece Trump maalesef bir şey değişmeyecektir. Bizim açımızdan konuşuyorum. Yani Bitcoin ve altcoin'lere düzgün bir para girişi olmayacaktır. Çünkü Powell dediğim gibi bu işi politik bir zeminde yürütüyor. Trump ise hani kötü gözükmemek için dünya medyasına bu adamı tabii ki görevinden alamıyor. Yani bizdeki gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü çok ciddi rezil olursunuz dünyaya. Onlar da bunu bildiği için yapamıyorlar maalesef. Ve Powell'ı çekmek zorunda kalıyoruz biraz daha. Muhtemelen arka planda başka tehditler ve başka süreçler de yaşanıyordur. Onu bilmiyoruz. Ne gibi bir durum söz konusu o tarafta. Yani Powell muhtemelen yani Amerikan borsasını çok ciddi bir tehlikeye soktuğu için, yani bir resesyon zaten yaşıyorlar şu anda. Artık iyice onu böyle tetiklediği ve hani iyice hisselerin düşmesine sebep olabileceği için şu anda ciddi bir baskı altında olabilir. Gerek firmalar, gerek Trump, gerek işte enstitüler babında konuşuyorum. Bunların hepsi çok ciddi bir baskı oluşturuyordur diye tahmin ediyorum Powell üzerinde. Umarım da yapıyordur. Bunun dışında Bitcoin'e bence yeni bir şey çizmemiz lazım. Şu anki çizmiş olduğumuz trendler artık maalesef geçerliliğini yitirmiş vaziyette. Bu iki trendi siliyorum o yüzden. Şu iki şeyi de sileceğim öncelikli olarak. Hatta şunu da sileyim. Biraz sadeleşmeye gidelim yani kısaca. Ve pardon. Şuraya şöyle bir yeni trend çizeceğim arkadaşlar. Buradan alırsak eğer ki buradan yükselecekse diye çiziyorum bunu. Artık buradaki durum buysa, yani dip nokta burasıysa şu anda gideceğimiz nokta böyle gözüküyor ki buralarda da oturmalar var. Durumu siz de görebiliyorsunuz zaten. Yani buraya sanki biraz price action olarak uygun gözüküyor aslında. Evet, bayağı bir oturdu ya buna. Yani burası dip noktada olabilir arkadaşlar o yüzden. Yani kesin bir şey söylemek için erken. Dediğim gibi bugünün bitmesi gerekiyor. Hatta bu haftanın bitmesi gerekiyor. Bu haftanın sonucunda nasıl bir yol izleyeceğimizi daha net bir şekilde görebiliriz. Fakat görmüş olduğunuz gibi burada çizmiş olduğumuz şu şey alanına, adını likidasyon alanını almış gözüküyor. Zaten bunu dibine kadar çektiğimiz zaman da şöyle bir çekelim. Nereye denk geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse şunların tepesine kadar denk gelmiş. Yani evet, biraz daha belki inebilirmiş aşağıya. Çok az bir şey daha inebilirmiş belki aşağıya ama yani şu anda geldiğimiz noktadan ben memnunum açıkçası. Buradan alıp dönmesi durumunda söz konusu olabilir. Ama yine de dediğim gibi yani aşağıyı test edecektir diye tahmin ediyorum Total 3 grafiği. Çünkü Bitcoin dominasyonu da biraz şimdi iniyor aşağıya doğru. Yani bu dominasyonun inmesi ve buraya değmesinden sonra yukarıya yönlü bir hareket yapmasını olası görüyorum. Bu hareket sırasında da biraz daha düşmesi olası. Total 3'ten bahsediyorum ve Ethereum'dan bahsediyorum. Bitcoin'in yükselmesi çok büyük olası yine. 112 bin, 113 bin dolarları çok kısa bir süre içerisinde görebiliriz. Şu anda yani aslında yeni çizmiş olduğum trende göre uygun bir hareket durumu söz konusu. O yüzden bu bakımdan da iyi açıkçası. Yani benim şu anda gördüğüm şey hoşuma gidiyor. Yani umarım bu şekilde devam ederiz. Silkeleme hareketi bitmiştir. Ve artık toparlama evresine geçiyoruz diye ümit ediyorum arkadaşlar. Her neyse, çok uzamasın video. Çok teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Önümüzdeki süreçte yine ben sizi haberdar edeceğim. Bugün eğer ciddi bir oyun, yani eğer ki bir oynama olursa Bitcoin'de de altcoin'lerde tekrar bir video atabilirim. Çünkü bugün çok kritik bir gün. Bugünün nerede kapattığı çok önemli olacak. Dünkü gibi aynen. Bugün de eğer ki pozitifte kapatırsak dünkü düşüşü bir işte manipülasyon olarak değerlendirmekte fayda var ki zaten bence öyleydi. Yani bir manipülasyondu. İnsanları silkelemek için yapılmış bir hareketti. Dün gece en son yatarken ben burada 1.9 milyar doları görmüştüm. Şu anda 488 milyon dolar. Yani yaklaşık olarak benim tahminim bu süreç içerisinde 3 ila 5 milyar dolar arasında bir rakam buharlaştırılmış oldu. Ellerine sağlık adamların. Gerçekten bir şey diyemiyorum abi. Yani gerçekten bu kadar hani üzerine ısrarla basa basa söylüyoruz. Yani bu lütfen Kaldıraç işlem yapmayın diye. Yani insanlar başka türlü öğrenmiyor maalesef parasını kaybetmeden. Ben de kaybetmeden öğrenmedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Teşekkürler arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aşağıya lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir de beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.